Antalya'da ortalama kiralar on bin lirayı aştı. Kentte yaşamak birçok emekli ve memur için imkansız hale geldi. Sözcü'ye konuşan Tüm Emekli Sen Antalya Şube Başkanı Bilge Torosoğlu, kenti terk eden insanların sayısının arttığını söyleyerek Antalya birçok memur için sürgün şehri oldu dedi. Pandemi sonrası artan iç göçün yanında Rusya-Ukrayna savaşından kaçmak isteyen Rus ve Ukraynalıların rağbet gösterdiği Antalya'da kira rakamları akıl almaz seviyelere geldi. Ortalama bir daire kirasının on bin T L olduğu Antalya'da kirada oturan vatandaşlar endişe içinde. DİSK Akdeniz Bölge Temsilcisi Vedat Küçük, hayat pahalılığı ve enflasyonun büyük şehirlerde yaşayan yurttaşları nispeten maliyetlerin daha düşük olduğu bölgelere göçe yönlendirdiğini anlattı. Küçük, tersine göç hareketinin daha da artması bekleniyor dedi. Türkiye'de son aylarda hızla artarak son yirmi dört yılın rekorunu kıran enflasyon, büyük şehirler ve turizm bölgelerinde yüksek talebe bağlı olarak çok daha sert hissediliyor diyen Küçük şöyle devam etti. Bu da söz konusu bölgelerde hayatın daha pahalılaşması anlamına geliyor. Fiyat artışlarının en sert hissedildiği alanlardan biri de kira tutarları oldu. En son Temmuz ayında gerçekleşen asgari ücret zammına rağmen fahiş oranlarda artan kiralar, İstanbul gibi büyük şehirler ve Antalya gibi kıyı bölgelerde yaşamı daha da zorlaştırıyor. Söz konusu gelişmelerin Türkiye genelinde en yüksek kira bedeline sahip olan Muğla, Antalya ve İstanbul gibi kentlerden doğu illerine kira kaynaklı göçe yol açtığı belirtiliyor dedi. Küçük, gayrimenkul sektörü analiz hizmeti şirketi Endeksa'nın verilerine göre ortalama kiralar son bir yılda Muğla'da yüzde yetmiş üç, Antalya'da yüzde üç yüz on ve İstanbul'da yüzde yüz altmış sekiz arttı. Küçük, yüksek kira artışlarının bir dönem en cazip bölgeler arasında gösterilen bu büyük şehirlerin çalışan ve düşük gelirler için adeta mahrumiyet bölgesine dönüşmesine yol açtığını söyleyerek şöyle devam etti. Bu durum tersine göçü hızlandırırken aynı zamanda çalışmak için büyük şehirlere gelmek isteyenleri de durdurdu. Fiyat artışının böyle devam etmesi insanların iş bularak daha uygun fiyatlı iç bölgelere göç etmesine neden olacak diyen Küçük, özellikle İstanbul, Ankara, İzmir ve gözde sahil kentlerinde çalışan bir emekçinin maaşının yüzde yetmişini kiraya vermek zorunda kaldığını aktardı. Kiralara getirilen azami yüzde yirmi beş artış zorunluluğuna rağmen ev sahipleriyle kiracılar arasında yaşanan sorunların artarak devam ettiğini bildiren Küçük, özellikle üniversite öğrencilerinin metropollere dönüş yaptığı Eylül ayından itibaren büyük bir barınamama sorunuyla karşı karşıya kalınmıştır ifadelerine yer verdi. Antalya Emlakçılar, Otogalericiler ve İş Takipçiler Odası Başkanı İsmail Çağlar ise dünyanın her yerinden Antalya'ya göç olduğu bilgisini verdi.
Çağlar, insanlar sanıyor ki emlakçılar fiyat artırıyor. Ev sahipleri yabancılara verilen evlerin kiralarını görüp bize benim evim neden ucuz diyor. Ardından evlerinin kiralarını artırıyorlar dedi. Yani tekrar etmek gerekirse ev sahibi yan taraftaki komşunun evini on beş bin, yirmi bine verildiğini görünce benim evim neden on beş bin lira etmesin diyor diyen Çağlar, ev sahibi her zaman bizim patronumuzdur. Biz ev sahipleri ne derse onu yapmak zorundayız diye konuştu. Tüm Emekli Sen Antalya Şube Başkanı Bilge Torosoğlu ise asgari ücretin altında maaş alan birçok emeklinin Antalya'da ortalama on bin T L olan ev kiralarına maruz kaldığını anlattı.